Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir tane e, role play çekeceğiz. Bu benim e, ikinci videom olduğu için yani e, kanalı yeni açtım arkadaşlar. Ondan dolayı e, evim biraz kötü ama yakında güzel evler alacağım. Hadi o zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Aa, piş. Piş. Dır, zır, zır, zır. Ah, alarm çalıyor. Kapat kapat. Ah, boş ver alarmı. Alarm çalıyor. Işığı da kapat. Of. Duş edeyim. Ah. Okula geç kalmışım okula. Tuvaletimi de yapayım. Ah. Hadi şöyle oturup. Yanlış. Heh. O pırt pırt pırt. Oh, yeterli. Hemen hazırlanıp çıkmam lazım. Hazırlanıp çıkmam lazım. Hazırlanıp çıkmam lazım. Hemen çıkayım. Hemen çıkayım. Çık çık çık. Okul üstüyle yatmışım. Çantayla yatmışım. Yuh yani ya. Gece ödevlerimi de yapmayı unuttum. Uyuyakalmışım. Ne yapacağım ben? Geç kalmışım. Hemen gitmem lazım. Hemen gitmem lazım arkadaşlar. Ya geç kaldım. Of, ne yapacağım? Bütün arkadaşlarım okula gelmiştir ki. Öğretmen mi kalmıştır? Öğretmen çoktan gelmişti. Neyse ben okula gideyim. Hemen hızlıca. Oh ya. Son anda gelmişim. Öğretmen de gelmemiş. Arkadaşlarım da gelmiş. Geç gelmişim ya. Of ya. Arkadaşlarımla öğretmenim geldi. Şimdi ders görelim. Ders bittikten sonra okul çıkışı. Hemen gideyim. Okul çıkışı şuradaki gemilere binecektim beş T L'ye. Abiye beş T L'yi verip oradaki gemiye bineceğim. Ne kadar güzel. Hemen şöyle gideyim. Ay bu çok kalabalık şehirde. Neyse bineyim şöyle. Sandviç çekti canım. beş T L'ymiş bu da. Çok güzelmiş. Neyse devam edebilirim. İstediğim her şeyi alacağım. Merhaba kaptan. Tamam. Hadi bay bay. Şöyle bineyim. İstiyor. Tamam gidebiliriz. Tamam. Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Dönüyoruz, dönüyoruz. Uçmak istiyorum. Uçmak istiyorum. Güzel dağa çıkmak istiyorum. Ne zaman olacak bu? Uçak. Oo, daha süre var. Ben de o zamana kadar şuraya bineyim. Dans edeyim burada. Of, çok geciktik. Az kaldı. dört, üç, iki, bir, sıfır ve uçağımız kalkıyor. Yavaş yavaş kalkıyoruz. Aa, ne güzel kalkıyoruz böyle. Şehre gitmek istiyorum bir tane. Gezmek istiyorum gezmelere. Şuradaki kasabaya gitmek istiyorum. Buradaki. Geldik galiba. Ya düşmek istemiyorum. Buradaki kasabaya, buradaki. En güzel kasaba burası. En iyisi yukarıya çıkayım. Kaç liraymış? Robux'luymuş. Neyse almayayım, benim o kadar <coughs> param yok. <coughs> Acaba ne işe yarıyor bu? Alayım bakalım. Ne işe yarıyormuş bu? Ne oldu acaba? Allah Allah. Neyse. Zıplamam arttı. Artık güzel güzel zıplayabiliyorum. Yuppi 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 yuppi. Ben bundan bir tane daha alayım mı? Ne olmaz. Alamıyorum. Param yetmiyor. Of of. Çok güzelmiş. Zıp zıp zıplarım. Çünkü ben Kübra Nisa'yım. Yuppi. Zıp zıp zıplarım. Çünkü ben Hira Asmin'im. Yuppi yuppi. Oo ya şu dağlara çıkmak istiyorum ya. Tırmanmak istiyorum. Neyse hadi gideyim bakalım. Annem görünce beni ne olacak acaba? Annem beni gebertecek. Zıpladığım için artık öleceğim buradan. Atlayıp ölmek istiyorum. Ah, ah, Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Ee, bir play'le birlikte sizinle karşınızda olduk. İkinci videom bu, kanalımı yeni açtım biliyorsunuz. Ve görüşmek üzere. <laughs> Ne oluyor ya? <laughs> Görüşmek üzere. Hadi o zaman bye bye.